Hamster Kombat'ı OKX'ten yapmazsanız, eğer Binance'da yaparsanız tam tamına 50.000 adet Hamster token kazanıyorsunuz arkadaşlar. Artık Binance, Bybit bu gibi borsalar, yani OKX borsasının yaptığı gibi, Exchange yaptığı gibi dostlarım, artık Binance borsası da yapıyor. Bunları sizlere öncelikle bir göstereyim. Listelemesi çok yakında 26 Eylül olaraktan da Bybit, OKX borsası, Binance borsası, bu gibi borsalar, MEXC borsası, bu gibi Gate.io borsası, bu gibi borsalar dostlarım 26 Eylül'de hepsi tam zamanda aynı Dogs'un listelediği gibi hepsi listeleyecek. Ama benim önerim hangisi daha fazla dostlarım sizlere ödül veriyorsa onları yapmanız. Bunların hepsini tek tek göstereceğim şimdi. Şimdi dostlarım şöyle bir şey var. Biz YouTube'da buraya bunu kopyalayalım. Şimdi yorum yaptığınız zaman direktmen bu ödülleri kazanma şansınız var. Bu sefer 10 kişiye dostlarım, tam 10 kişiyi seçeceğim. Şimdi haksızlık olmuyor. Abi oradaki zaten random sistem kendisi yapıyor. Ya çok fazla yorum geldiği için ne kadar fazla yorum atarsanız ve o yorumlar beğenilmezse sizlere gönderiyoruz. Kazanan arkadaşlara şimdi göndereceğim. Dünkü kazanan arkadaşlara gönderdik. Şimdiki kazanan arkadaşlara da göndereceğiz. O yüzden yorumları yapın. Hanginize beğeni az gelirse, yani hiç gelmezse onlara çok fazla bir şekilde dogs'ları gönderiyoruz. Zaten benim stake yaptığım ödül gelenleri sizlere yolluyorum ve siz de komisyon ücreti ödemezsiniz arkadaşlar bu böyle yaparsak. Çünkü Hamster Ethereum alt tabanlı olduğu için fazla bir şekilde komisyon ödeyeceksiniz gibi gözüküyor. 1000 bölü 1 oranından hesaplanacak. Yani 6 milyon adetiniz varsa bu 6000 adete tekabül edecek. Bu şekilde dostlarım yapalım. Fiyat analizini de bu şekilde yapacağız. Her şeyi buna göre yapacağız. CMC'ye de artık tek tek bakacağız. Şimdi Binance ile alakalı bildiğimiz üzere dostlarım haberler geliyor, gelmeye devam ediyor. Zaten konuşulmuştu her detayı. Şimdi bu ibare varsa, bu ibare size gelmişse dostlarım gerçekten de ban yeme riskiniz çok fazla. Ama bu şekilde gelmediyse bir sıkıntı yok. Ama bu ekranlarınızda yansıdıysa en azından Eylül'ün 4'üne kadar gerçekten de bir sıkıntı var. Çünkü her an mesela bir tane anahtar yapmamış olabilirsiniz ya da herhangi bir şey yapmamış olabilirsiniz. Oyunda 10 gün aktif kalmayabilirsiniz. Bu şekilde dostlarım bu ibareyi görebilirsiniz. Şimdi bu ibare, bunu kaldırayım. Şimdi önümüzde Binance duyuruları var. Binance ile alakalı sürekli sürekli 26'sı ile alakalı artık gelmesi söz konusu. Buna geleceğim. Şimdi OKX borsasında kendimizi gördük. Listing haberleri geldi. Listeleme haberleri geldi. Paranızı oradan OKX borsasını yaptığınız zaman o 3 seçeneği dostlarım hemen göstermek istiyorum. 3 seçeneği çektiğiniz zaman direktmen parayı hesabınıza çekiyor musunuz? Bunların hepsini gelin bakalım. Şimdi ekranımıza direktmen Hamster Kombat'ı açtığımız zaman şu ibare çıkıyor. Şimdi bu açılana kadar da şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle aşağı bıraktığım airdropların hepsini yapın. En önemli zaten 4-5 tane bırakacağım. Bunlar sizin için iyi olur. Çünkü Eylül, Ekim ayı gibi listelenecek en önemli projeler ve Dogs gibi fazlaca miktarlar kazanabilirsiniz. Şimdi Hamster Kombat'ı bu arada mobil veriniz açıksa o yüzden girmeyebilir. Gerçekten şu sıralar ban sayısı, banlanan kişi sayısı inanılmaz fazlaca arttı. O yüzden dikkat edin. Banlanan sayısı çok fazla bir şekilde artıyor, artmaya devam ediyor. Şimdi ekranımıza geldik ve airdrop bölümüne geldik. Zaten ekranda yansıtacağım bunu. Şimdi bu 3 tane ibareyi yaptığınız zaman OKX size ödüller veriyor. Yani bu şekilde 3 tane yeşil tik yandırdığınız zaman ödüller veriyor ve direktmen depozitoya bu şekilde referans kimliğini yazmanız gerekiyor ki Hamster Kombat'ta kazansın. Yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de bir ödül var. Ödüller veriliyor ama ben sizin yerinizde olsam Binance'i beklerim. Hiçbir şekilde oradan para çekme butonunu kullanmam. Şu anda da zaten para çekme butonu açık değil ama benim sizlere söylemek istediğim şu. Para çekme zaten gelecek. Gelecek. O yüzden çoğu insan sakin olsun, sabırlı olsun. Çoğu insanın motivesi kırılıyor. Çoğu insan üzülüyor, strese giriyor. Gerçekten de ama bunun bir sermaye piyasası olduğunu ve sermayenize sermaye daha fazla katacağınızı unutmayın. Yani inanılmaz sermayeler kazanacaksınız. Hele ki altta verdiğim X, Empire, Catizen, Yescoin, Cats, bu gibi zaten aşağı bırakacağım bunların hepsini. KuCoin'in dördüncü önemli borsa, bunu da kesinlikle yapın. İlk olarak zaten bunu bırakıyorum. Bunu kapatalım. Şimdi gelelim ödülü kazananlara. Şimdi kazananı seç yapacağım ve buradan 10 kişi kazanan arkadaşımızı göreceğiz. Sizler de aşağı yorum yaparak dostlarım kazanabilirsiniz. Dogs'u 50.000 adet, 100.000 adet kazanma şansınız var. Bu Tolga arkadaşımız 3 beğeniyle kazanmadı. Bak 10 tane yapalım. Ondan sonra önemli güncellemeler, bu arayüz hakkında konuşmak istiyorum. Bu Bahtiyar arkadaşımız kazandı. Bu arkadaşımız kazanamadı. Bu arkadaşımız kazanamadı. Bakın bu arkadaşımız mesela kazandı ama şu AVS Coin en büyük popüler vesaire vesaire yazıyor ya. Bakın bu scam. Bunlar bot. Bunlar yalancı insanlar gerçekten. Bunlara inanmayın. Bu game arkadaş selam ben Türkmenistan diyen arkadaşımıza kazanmış mesela. Burada Ömer arkadaşımız kazanamamış. Burada mesela çıkarmak için acele et kazanamamış. Burada mesela Can Işık arkadaşımız kazanamamış. Hadi bakalım bekliyoruz yine inşallah. Can Işık kazanamamış 5 beğeni aldığı için. Süpersin yazmış ve kazanamamış. Bak bu arkadaşımız da mesela kazanamamış. Hira Koca kazanamamış. İlknur kazanamamış. Son bir kere daha yapıyorum. Bu arkadaşımız ve da mesela scam proje bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen ondan sonra arayüz hakkında konuşacağım. Arayüz hakkında konuşmak istiyorum. Hemen bir arayüz hakkında konuşalım. Şimdi arayüz değişecek. Gerçekten de o kadar çok beğeni geliyor ki, yani yorumlar o kadar çok beğeni geliyor ki, yani insanların kazanmaması için elinden geleni yapıyor insanlar.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir arayüz var. Arayüz değişikliği gelecek. 4 Eylül'den sonra arayüz değişikliği gelecek. Ondan sonra başarılar değişecek. Guild sistemi değişecek. Guild'de de dostlarım iki katına kazanma şansı daha fazla olacak Guild'lere katıldığınız zaman ve Guild'lerin rankı olacak. Bu 26 Eylül'e kadar inanılmaz bir gelişmeler kat edecekler. İnanılmaz kitle çekmeye çalışacaklar. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Şu verdiğim tarihler inanılmaz önemli. Arada bir kargaşa, arada bir kötü senaryo da olsa bu verdiğim tarihler inanılmaz önemli oldu her zaman olduğu gibi. Yani benim de sizlere söylemek istediğim şey şu. Komisyon ücretleri Hamster'da daha fazla olacak Ethereum alt tabanlı olduğu için. O yüzden yorumları yapın ki siz de bu arkadaşlarımız gibi kazanın. O yüzden kazandırdıklarımız da zaten şu anda 7-8 oldu. 7-8 kişi oldu kazananlar. Yani bunların hepsini de vermeye devam edeceğim. Mesela örnek olarak şunu söylemek istiyorum. Buradaki mesela 80.000 adet. 80.000 adet. Yani bunları örnek olarak gösteriyorum ama yani son bir tane daha göstermek istiyorum. Mesela şu oyunu var ya, şunu mesela kesinlikle yapın. Gerçekten de çünkü gerçekten de büyük sermayeler yapacaksınız yani. Şunu gösterecektim. Mesela bu arkadaşımız az önce gösterdiğimiz arkadaşımıza direkt gönderilmişti. Mesela bu gibi 80.000 dogs, 50.000 dogs, 100.000 dogs random bir şekilde kazanma şansınız var. Şimdi Binance tarafı bizim için çok önemliydi. Binance, Hamster Kombat, Binance tarafı bizim için çok önemli. O yüzden Binance'de yaparsanız daha iyi olur sizin için. Anahtarları biriktirmeye devam edin. Gerçekten de anahtarları bir hesabınıza, mesela fake bir hesabınıza ya da ikinci bir hesap, üçüncü bir hesap, hiç kullanmadığınız bir hesaba onu da bir deneyin. O verdiğim anahtar hilesi var. Onu kesinlikle yapın. Kullanmadığınız bir proje yapın o zaman. Anladınız mı? Yani onu demek istiyorum. O hesabınıza kesinlikle yapın. Çünkü anahtarlar çok önemli olacak. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama burada şunu söyleyeceğim. Söylemeden edemeyeceğim. O verdiğim anahtarları benim dediğim gibi yaparsanız şayet. Benim dediğim gibi yaparsanız hiçbir sıkıntı yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.